Evet, merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz, yeni bir yayınla karşınızdayız. Aslında biraz da son dakika bir yayın oldu bu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kabine toplantısında normalleşme ile ilgili açıklamalar yapması bekleniyordu ve denildiği gibi de oldu. Birçok noktada normalleşme adımları başladı. En çok bekleyenlerden biri de esnaftı elbette. Kafe ve restoran sahipleri, işletmecilerdi. Onlar için de bir haber çıktı. Özellikle sadece çok yüksek riskli yerler haricindeki her yer açılıyor ama kapasitenin %50'siyle çalışacaklar ve aynı zamanda da sabah 7 akşam 19 saatler arasında, yani 12 saatlik bir çalışma dilimi olacak. Bunu soracağız, bunu konuşacağız. Konuğum Kafe ve Restoran İşletmecileri Derneği Başkanı Şahin Sevinç. Şahin abi, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Yankı, merhaba. İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum sana. Şimdi telefonların hiç susmuyor senin bir kere. Bursa'daki tüm işletmeciler ve kafeciler seni aramaya devam ediyorlar. Onlara da seni de rahatlatmak adına buradan yanıt ver istersen. Öncelikle açıklamayı nasıl buldun?
Vallahi Yankı Bey, ben de cevap veremediğimden ötürü sosyal medya sayfamdan paylaşmak zorunda kaldım. Bu akşam ne yapalım? Bu şekilde insanlar tabii Sayın Cumhurbaşkanı açıklıyor ama tam detaylı açıklayamadığından ötürü insanlar dolayısıyla tam bilgi, sağlıklı bilgiyi alamadıklarından ötürü bizlere başvuruyor. Bizler de bugünkü televizyon TV programlarından ötürü cevap veremediğimizden ötürü telefonu kapatmak zorunda kaldık.
Evet, şimdi senin anladığın nedir? Şimdi benim anladığım çok yüksek riskli yerlerde kafe, restoranlar kapalı ama diğer yerlerde açık değil mi? Şu an senin elindeki bilgi ne yönde?
Şimdi şöyle Yankı Bey, bakınız illere göre bir dağılım var elimde mesela, örnek veriyorum. Ben Bursa üzerinden konuşayım. Örneğin Bursa sarı alanda yer alıyor. Yani mavi, sarı, turuncu ve kırmızı.
Evet.
Şimdi şuradan hemen yola çıkalım. Örnek veriyorum, Bursa sarı ama çevresi kırmızı ve turuncu. Yani risk çemberinin içerisinde ortada kalmış.
Evet.
Anlatabildim mi? Şimdi onlardan anladığım şey bu. Şimdi peki ne yapacağız? Yani yarın kırmızı illerden buraya şehirler arası seyahat başladığında oradan buraya taşınacak, buradan oraya taşınacak. Burada da bir çelişki var diye düşünüyorum. Ya şehirler arasını durduracak yoksa aksi halde bu şekilde tekrar devam edecek.
Peki siz açıldığınıza seviniyor musunuz şu anda?
Bunu böyle belirteyim.
Çünkü uzun zamandan beri bir eylem vardı Türkiye genelinde. Pazartesi günü saatler 13'ü gösterdiğinde işletmeciler, kafe, restoran sahipleri eylem yapıyorlardı aslında. En azından HES koduyla da olsun açılsın diyorlardı. Yarı açılmaya da razıyız diyorlardı. Siz ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Hayır Yankı Bey, kesinlikle şu an bizleri tatmin etmiş bir açıklama değil bu. Saat 7'de restoranların tüm müşterisi saat 8'den sonra geliyordu. Yani bir öğlen servisine kaldı. Öğlen servisini inanın çalıştırdıkları personelin maaşını çıkarmayacak.
Evet.
Bu yüzden ha açılmış ha açılmamış fark eden bir şey yok. Yani %5'ine hitap edebilir ki öğlen servisine hitap eden lokantalar için. Gerisi teferruatta kalmıştır. Bana göre hatalı bir bilim kurulu veya Cumhurbaşkanı'nın hatalı bir değerlendirmesi olmuştur diye düşünüyorum.
Peki siz nasıl bir açıklama beklerdiniz?
Yankı Bey, saat 11'e kadar en azından 11'e kadar devam etmesini bekliyordum. Bakınız, şu an biraz önce bilim kurulu dinledim. Bilim kurulu bana göre sadece kendi maaşlarını düşünüyorlar. Bu halkı falan düşündükleri yalan söylüyorlar. Bu kadar net söylüyorum. Neden? Bilim kurulunda kararı verenlerin bana göre biz kaç aydır kapalıyız? 3,5 aydır kapalıyız. 3 ayda öbür taraftan 7 ay. Toplamda 1 yıl. Fazla değil. Bu bilim kurulunda bu kararı verenlerin 3 ay maaşını kesin bakalım nasıl olacak. Öyle ahkam kesmek çok kolay. Evet, ben size söyleyeyim. Bursa'daki büyük fabrikalar açık. Öyle değil mi? Biliyoruz.
Açık.
Peki servisler açık, metrolar açık, kongreler açık. Diyelim ki kırmızı bir ildeyiz. Kırmızı en çok olan şeydeyiz. Diyelim kırmızı bölgedeyiz. Peki bu kırmızı bölgede olan işletmelerimizin ne suçu var?
Evet, onlar daha kapalı kalmaya devam edecekler. Şimdi
Hayır, kırmızı, hayır. Şunu söyleyelim.
evet.
Yani orada fabrika açık, Tamam mı? Fabrika açık ama kafe kapalı. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı şöyle diyor. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat edelim. İyi, iyi, hoş, güzel söylüyorsun beyefendi. O zaman fabrikayı da kapat. Beni eşit yarıştır. Ondan sonra seninle eşit yarışalım. Fabrikayla eşit yarışalım. Fabrika devam edecek. Senin kongrelerin devam edecek. Metrolar tıka basa dolu olacak. Vallahi kardeşim siz kurala uymadınız. Tekrardan sizi cezalandı. Böyle bir şey var mı ya? Yani fabrikayı da durdurup eşit yarıştıracaksın. Yani Türkiye'nin tamamının sorununu biz yiyecek içecek sektörünün üzerine atamazsın.
Hı hı. Şeyi sorayım size.
Burada da bir yanlışlık var. Burada da bir hata var. Oradaki işletmelerin ne suçu ne günahı var ya?
Evet, yorum.
Onlar çatır çatır çalışacak fabrikalar. Onlar kapalı. Biz bekleyeceğiz. Elimizi kolumuzu bağlayacağız. Bekleyeceğiz. Onlar Covid'i devam edecekler. Fabrikaların yemekhaneleri açık. Fabrikalarda Covid yaymaya devam edecekler. Biz böyle bakacağız. Onlar bitirecek. Bizi de açacaklar. Niye biz o zaman onu da kapat. Hep beraber mücadele edelim. Hayır. Kafe restoranlar kapanacak. Onlar açılacak. Biz maske, mesafe, temizliğe dikkat edeceğiz. Ya bunu 10 yaşındaki bir çocuk söylese alay ederler ya.
Evet, şimdi şunu sorayım size. Kafe, restoranlar açılıyor. Barlar, meyhaneler için durum nedir? Onlar da açacaklar mı?
Şimdi bakın Yankı Bey, bir yıldan beri bu mekanlar kapalı. El insaf ya.
Kahveler de.
Bakın el insaf ya. İnsanlar elini vicdanına koymalı. Ya arkadaş bu doğru bir yaklaşım değil, doğru bir anlayış değil arkadaş. Bir yıldan bizim işletmelerimizin giderleri çok ağır. Ya kardeşim ya hepsini kapatacaksın. Aksi halde sen onların suçunu bizim üzerimize yükleyemezsin. Günah keçisi olarak hizmet sektörü seçemezsin. Atıyorum günah keçisi hizmet sektörü seçtim. Kardeşim o zaman oradan aldığın vergi al buraya. Bunun tüm giderlerini karşıla. Bunun çekini karşıla, senedini karşıla, elektriğini karşıla, faturalarını karşıla. Bırak yetmedi. O mekan sahibinin evini geçindirdiği bir yükümlülüğü var. Kimse buradan da bakmıyor olaya.
Evet, bu konularda
Bu adam ne yiyor? Bu adam ne içiyor? Kimse bunu sormuyor. Kirayı düşünüyor. Bakınız bugün bile Trabzon'da bir mekan namuslu bir şekilde kapatıyoruz dedi. Yani biz de kalkıp o şekilde pankart mı asalım? Yani yazık günah bu esnafa ya. Burada bizde çalışan emekçiler var Yankı Bey. Evine ekmek götüremiyor. Müzisyenler enstrümanlarını satmaya başladılar.
Bu doğru bir anlayış değil. İntihar ediyorlar meslektaşlarımız. Çünkü çok ciddi manada ciddi bir yükün altına giriyorlar. Yani borçlanıyorlar. İnanın size şunu söyleyeyim. 2 yıl eski sistemimizde çalışsak bu açığı kapatamayacağız. 2 yıl açığı kapatamayacağız. Yani meslektaşlarımızın durumu çok vahim.
Evet, bunların hepsini soracağım zaten size de. Şimdi barlar, meyhaneler açacak mı? Onu sorayım size.
Açmayacak.
Onlar da açmıyor mu? Yasak mı şu an?
Bildiğim kadar bana göre açmayacak. Yani 7'ye kadar açık olsa ne olur? Ben size sorayım.
Hı hı. Evet, yani bir şey olmaz.
Yani 7'ye kadar Yankı Bey iş yerinden çıkıp adam restoranta mı gitsin?
Doğru söylüyorsunuz.
Yani evine mi gitsin, restoranta mı gitsin?
Onların bu olumsuz durumu, daha doğrusu zor durumları biraz daha devam edecek gibi duruyor. Çünkü hı hı.
Bilerek bilerek bir saat daha geriye çekildi bakınız. Düne kadar saat 8'di. Paket servis gece 12'ye kadardı. Bilmiyorum şu an paket servisle alakalı bir şey açıklama yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum ama bir açıklama.
Yok, şu an bir açıklama yok onunla ilgili.
Saat 19'a alındı hepsi. Yani adam 5'te işte çıkacak, direkt restorana gidecek. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey doğru değil. Ben bilim kurulunun da çifte standart uyguladığını, çifte standart. Bana göre biz ne kadar çekiyorsak milletvekilleri de aynı şekilde çekecek. Fabrikalar da aynı şekilde çekecek. Cumhurbaşkanı da maaşı kesilecek. Bilim kurulunun da maaşını keseceksin. Ondan sonra adaletli bir karar verirler. Sen sadece kafenin, restorantın, lokantanın bir yıldan beri kahvecinin kahvesi kapalı. Korona var. Kardeş korona bir tek bize mi var? Bir tek biz miyiz?
Hı hı. Şimdi açıklanan durumlardan bir tanesi de kafe ve restoranların %50 kapasiteyle çalışacak olması. Şimdi yarım gün, yani sabah 7 akşam 7 arasında çalışma var. Bir de kapasite %50 daraltılmış bir şekilde gidiyor. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Yani bu insanların geçinmesini sağlayabilir mi?
Yankı Bey, böyle, elinizde böyle bir veri var mıdır? Mesela Türkiye'de var mı böyle bir şey? Yok. Şeyde var mesela, örneğin Amerika'da var. Bu restoranta girerken işte bu restoran 200 kişiliktir. %25'i veya %50'si. Türkiye'de böyle bir şey yok. Ha,
Metrekare bazında yapılabilir mi?
ama Yankı Bey, mekan sahipleri uyar. Mekan sahipleri uyar. Yani bir iki kişi, üç kişi uymadı diye tüm mekanları yargılamanın bir anlamı yok. Bunlar uyar. Çünkü kurallara uyacaklar. Sadece biz kurallara uymayacağız, uymayacağız. Bütün toplum, toplu olarak, ülke olarak fabrikada uyacak. Fabrikanın yemekhanesi de uyacak.
Fabrikanın servisi de uyacak. Metrolar uyacak. Uçaklar uyacak. Otobüsler uyacak. Sadece bizim uymamızda bütün herkes gözü bize dikmiş ya.
Yani açıkçası ben sizin isyanınızı çok iyi anlayabiliyorum. Yaşamadım. Elbette bu sektörde değilim ama anlayabiliyorum. Çünkü geçim gerçekten çok zor herkes için. Özellikle 3 aydır evinize ekmek götüremediğiniz, herhangi bir gelir kaynağınızın olmadığını düşündükçe işletmecilerin ve çalışanlarının durumlarının ne kadar zor olduğunu gözlemledim bu 3 aylık süre boyunca. Çok da röportajlar da yaptım, girdim, esnafla da konuştum. Gerçekten durum çok kötüydü. Biraz bunlardan da bahsedelim aslında. Yani hı hı,
Yankı Bey şöyle. Orada araya gireyim. Bakın siz kendiniz de 3 ay diye belirttiniz. Benim pandemiden sonra ilk açıklamayı verdiğim TV kanalı sizsiniz.
evet, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musunuz?
Ta Mayıs, Mart ayında yapmıştık.
18 Mart'ta yaptık.
Evet,
18 Mart. 1 Haziran'da açıldı. 2,5 ay öyle kapalı. Tamam mı? 2,5 ay öyle kapandık. 3,5 aydır da böyle. Yani bakın Yankı Bey zaten Haziran ayında açtık, zaten yeterince insanlar gelmedi. Korktular, ürktüler, mekanlara gelmedi. Mekanlar istediğimiz kapasitede çalışmadılar. O yüzden bir yıldır çekiyoruz biz bu işi.
evet.
Öyle 3 aylık falan filan değil, bir yıldır.
Doğru söylüyorsun.
Ben size söyleyeyim. Kafeler ne yapacak? Kafeler sabah 7'de mi açılacak? 7'de mi insanlar geliyor kafeye?
Yani en azından bir 12, 11, 12 olması lazım saatin.
Ya,
Yani en azından o da kahvaltı servisi veriyorsa.
Yankı Bey, mekanların, bakın mekanların tuttukları, çalıştırdıkları elemanları dahi kurtaramayacak. Bak bu kadar net söylüyorum. Elemanları dahi kurtaramayacak çünkü gündüzler değil, insanlar akşam biliyorsunuz genelde bu işler oluyor. İşimiz akşam oluyor. Herkes evine gittikten sonra ondan sonra dışarı çıkıyor. Şimdi bu doğru bir anlayış değil. Bana göre alkollü yerleri düşünerekten böyle yapıyorlar. Alkollü yerlerin ne suçu var yani? Ne suçu var bu ülkede ne suç işlediler ki böyle bu şekil onları cezalandırıyorlar? Bana göre ben tekrar söylüyorum. Bu kararı verenlerin maaşını keseceksin. Ondan sonra oturup doğru kararı verecekler.
Hı hı.
4 maaş kesin, 2 maaş kesin bar bar bağırırlar. O doktorlar bas bas bağırır.
Doğru olmadığını onlar kendisi doğrusunu bulacaklar.
Şimdi bir de bu alkollü mekanlarla ilgili şöyle de bir durum var açıkçası. Şimdi kısıtlama devam ediyor biliyorsunuz. Önümüzde de Ramazan var. Eğer bu süreç Ramazan ayına kadar sürerse kısıtlama, zaten Ramazan'da insanlar alkollü mekanlara gitmiyor. Bir ayda öyle bir kapalı kalma durumu var. Özellikle oradaki esnafa Allah kolaylık versin diyorum. Bu bağlamda siz de diyorsunuz yani toparlanmak için esnafın bizim toparlanmamız, borçlarımızı ödeyebilmemiz için 2 sene var neredeyse.
Yankı Bey Allah kolaylık versin de niye Allah kolaylık versin? Allah kolaylık veriyor, hükümetle bilim kurulu bırakmıyor.
Şahin Bey, siz gerçekten çok isyandasınız. Haklı bir isyan buluyorum bunu gerçekten. Aynı düşünüyoruz <laughs> sizinle. Ve bunları da emin olun buradan dile getirebiliyorsunuz gerçekten. Yani peki bu süreçte aslında neler yaşandı? Yani biriken birçok borçlar var. Kira konusunda herhangi bir zaten bazı insanların da geçim kaynağı kira olduğu için kiralarda yine toplamaya devam etmek durumunda kaldılar ve geçtiğimiz hafta sonu aslında esnaf vergi de ödedi. Yani biliyorsunuz vergi daireleri açıktı.
Sokağa çıkma yasağı vardı. Sokağa çıkma yasağı vardı ama onlara serbest.
Vardı ama evet, esnaf şimdi para kazanamadı. Bir taraftan da vergi ödemeye çalıştı. Buna yorumunuz ne olacak?
Şimdi şöyle, bakın Yankı Bey, işin başında da söyledim. Yani gerçekten, gerçekten bir krizi yönetemeyen bir hükümetle karşı karşıyayız. Bir bilim kuruluyla karşı karşıyayız. Bakın bilim kurulu cesaretsiz. Bana göre yüreksiz insanlar orada. Yürekleri olsa doğru olduğunu çıkıp kongrelerin hatalı olduğunu söylerler. Ama tutup suçu bize atıyorlar ya, kafe restoranta atıyorlar. Okullar var. Okullara kimse söylemiyor. Tamamıyla günah keçisi biz seçildik ya. Bu ülkenin önemli bir sektörü biz ya. Önemli nakit girdisini sağlayan birer sektörüz ya. Ya hükümetin 1 milyar desteği var. 1000 TL desteği var. Adam 1500 TL kira ödüyor ya. Ki biliyorsunuz bizim sektörde günlük yaşam var. Hiç kimse efendime söyleyeyim belirlediği kurallara göre atıyorum 400 iş günü falan filan. Bunları sağlayamıyorlar zaten. Çünkü bu işlerde hiç kimse artık mesleki olarak görmediği için ara geçiş olarak görüyorlar. İşte iş bulana kadar garsonluk yapıyorlar. İşim buldum işte gidene kadar. Ondan dolayı zaten bu insanlar günübirlik yaşıyor. Günübirlik hayatlarını idame ediyorlar. Ama baktığınızda bunların hiçbir suçu olmamasına rağmen tamamıyla ülkenin tamamının Covid sorununun yükünün altına bu insanlar girdi. Ya ben şunu üzülüyorum şuna. Hiç mi bu ülkede vicdanlı, vicdanlı iki tane aklı başında bilim kurulunda adam yok veya normal bir vatandaş yok? Ya arkadaş bu bir zulümdür ya. Neden tüm topyekün hepimizin sorunu değil? Hepimizi kapatalım kardeşim.
Eğer onları kapattıysak bu adil değil. Onları kapattıysak bizim vergilerimiz onlara gitmeli. Onların giderleri karşılanmalı diye düşünüyorum.
Evet,
Aksi halde bunun içinden çıkamayız.
aslında durumun özetini siz söylediniz.
Evet.
Bir kural uygulanıyorsa herkese uygulanmalı. Sadece bir gruba değil. Siz de öncesinde 2,5 ay, sonrasında şimdi 3 ay, arada da dönemler var. Gerçekten çok büyük zorluklar yaşadınız ve yaşamaya devam ediyorsunuz. Ben size çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum. Çok izleyenlere de hayırlı geceler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle birlikte olmaya, buluşmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.